Evet arkadaşlar, bugün yeni cezalı serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve bu yeni cezalı serimiz nasıl bir şey onu anlatarak başlayacağım. Belki bilmeyenleriniz vardır. Arkadaşlar şimdi bu cezalı serimiz her gün herhangi bir herhangi bir oyun modunda, diyelim ki dün tek hesaplaşma oynadık. Ve bugün de savaş topu oynayacağız arkadaşlar. E, belirlenen bir karakterle maça gireceğiz. üç maç yapacağız. İleride daha fazla maçlar olacak serinin ilerleyen bölümlerinde. Onun için serinin devamlarının devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bir de bildirimleri açın. Serinin yeni bölümleri gelecektir mutlaka. Evet, bu yeni cezalı serimizde üç maç yapıyoruz belirlenen yerde, belirlenen oyun modunda. Ve bu üç maçtan ikisini kaybedersek tabii ki de gidiyoruz ve cezamızı çekiyoruz. Peki cezamız ne diye soracak olursanız buradan en çok kupalı karaktere geliyoruz. Az önce en çok kupayı da tekrar getirdim. Burada Colt var. Colt'u alıyoruz. Buradan geliyoruz arkadaşlar tek hesaplaşmaya. Buradan bununla girip onuncu olmaya çalışıyoruz. Eğer onuncu olamazsak tekrar giriyoruz. onuncu olana kadar bu oluyor. Ve bayağı bir kupa kaybedebiliriz. Evet. Şuradan hemen arkadaşlar gidiyorum. Dün Tara yapmıştık. Bugün ne yapalım? Bakacağım arkadaşlar. Bilo değil kardeşim. Bugün Tara yapmıştık. Dün Tara yapmıştık. Şimdi de o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Savaş topuna girelim. Evet. Hmm, hedef tahtası güzel. Bu arada hiper şarjı da açtım da şeyimiz on seviye işte. on bir seviye. bin dört yüz kırk güç puanı gerekiyor. Ve ben Spike on bir seviye yapacağım arkadaşlar. Onun da hiper şarjını alacağım. Aa! Verdim gitti kardeş. Tüh. Aga be. Maksimum on bir. Aga bir seviye daha yükseltsem. Gideceğim dükkandan altınımı biriktireceğim. Geleceğim şuradan Spike'in hiperini alacağım arkadaşlar. Hiper şarjını. Nerede ya? İşte bir dur. Nerede? Heh. Şunu on üç gün varmış zaten. Ben hala hala alırım bunu arkadaşlar. Evet, motosiklet geçiyor dışarıdan. Evet, o zaman başlıyoruz serimize arkadaşlar. Evet, maçımıza girdik arkadaşlar. Shelly ile ilk maçımıza. Ben aksesuar bastım. Edgar görünmediğini zannediyorsun kardeşim ama görünüyorsun aslında. Spike çok kötü bir ulti attı ve bizi dondurdu. Surge'le birlikte. Surge dondu mu bilmiyorum ama ben çok kötü dondum arkadaşlar. Hayır, hayır diyorum ve gol yiyoruz. Hayır ya, serinin ikinci bölümünden yine ceza yemeyelim. Zaten ceza yedik ilk bölümde. İkinci bölümde bari ceza yemeyelim ya. Serinin ilk bölümlerinden ceza yemek nedir arkadaş? Şanssız mıyız biz arkadaş ya?
Hadi oğlum ya. Yedi. İşte bu güzel. Güzel. Surge öldürdü onu. Sen de, hadi sen de. Uykucu sende miydi o? Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Edgar. Hayır, ben burayı tutacağım. Burayı tutacağım. Olsun. Olsun. Çalı kırılması önemli değil. Shelly bana oradan bastırıyordu ve ben de Shelly'e bastırıyordum. Shelly'yi öldürmüştüm. Edgar. Edgar geliyordu. Evet. Topu aldı. Uuu, topu atıyordum be. Yapma be. Hadi be. İşte bu. Surge. Aferin be kardeşim sana. Hadi bakalım. Evet. Hadi. İşte bu. Surge'den güzel bir gol, güzel bir gol daha geliyor. Ve ikinci maçımıza geçelim istiyorsanız arkadaşlar. sekiz yüz kupa, iki yüz seksen jeton. Güzel, bunu videonun sonunda toplayacağız. Bu arada sezon bitmesine iki gün kaldı arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Shelly'nin hiper şarjını almayanlar varsa buradan duyurulur. Shelly'nin hiper şarjını alın. İlla ki Shelly'yi on bir seviye yaparsınız. Eğer o hiper şarjı alırsanız yani. Böyle düşünün. Almak istemem varsa bile böyle düşünsün diyebiliriz dostlar. Uf uf uf. Bastır kanka. Bastır kanka. Bastır bastır. Kelime oynuyor. Helal be. Helal be Spike. Ulan kısılı alanda bile şansını denedin ya. Helal olsun be sana Spike. Orada belki de ben zaten atamam, ne işe yarayacak deyip atmasaydı. Belki de şu anda sıfır sıfır olacaktı arkadaşlar. Hadi. Hadi oğlum, atar mıyım? İşte bu diyecektim. Edgar çok kötü patates etti bizi. Gel lan gel. Ulti var. Bende de var kardeşim. Bir şey olmaz, zaten bizim duvarı kırmıştı o. Tek duvardan yani ne olacak ki? Yorumlara yazman yani niye kendi duvarını kırdın diye. Dur kardeşim. Bana vuramazsın. Çocuk adam. Çocuk adam yapma çocuk adam. Yıldız Shelly'ysem biz de klasik Shelly'yiz kardeş. Dur kardeş. Woody. Aha. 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 Top orada. Helal. İki gol de Spike attı ya. Neyse. Evet, ikinci maçımızı da kazandık arkadaşlar. Ve artık zaten cezamızı çekmeyeceğiz ama bir maç daha yapalım. En azından star hediyemiz de gelsin arkadaşlar. Evet, son maçımıza gidiyoruz arkadaşlar. İyi bari. Dün olduğu gibi bugün cezayla bitirmedik videoyu arkadaşlar.
Evet. Karşıda da Serseri Mortis, bizde de Serseri Mortis. Mortis kapışması. Hadi Mortisler kapışın beyler. Şelenin üstüne atlarsan öyle olur kardeşim. Aa, neydi ya o? Lan Frank on bir seviye falan mı acaba? Olabilir bak. Canı da çok fazla zaten. Güzel. Kurtardık güzel. Sal bir topu. Dur dur dur. Dur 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 dur. Sal topu. Sal topu. Lan yanlışlıkla ulti attım ya. Üf. Yok böyle bir şey. Dur dur dur. Dur. Kanka dur kanka. Dur. Bibi. Bibi geç Bibi. Bibi tut bunu. Bibi tut bunu. Lan adam bana bile vurdu. Bana nasıl vuruyorsun kardeş sen? Ben de şimdi sana vurayım dedim. Penny ile Mortis ilerliyordu. Oradan bizim Mortis çıktı. Güzel kanka. Dur tamam. Dur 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 dur. Güzel. Helal. Helaliz be. Helaliz be arkadaşlar. Lan bu Mortis kesti beni ya. Şu Penny'yi alır mısın? Hadi al be oğlum. Hadi al be. Bibi ile Mortis çok iyi oynuyorlar ya. Çok iyiler ya. Düşük kupa değiliz en azından. Kanka tut kanka. Kanka ilerle. Kanka ilerle. Kanka. Kanka hadi kanka. Şansımı deneyecektim. Olmadı. Çok heyecanlandım orada. <laughs> Ah be, ah be. bir sıfır yeniliyoruz. kırk saniye kalmış. Beyler hadi. Beyler hadi toparlanın. Beyler siz çok iyi oynuyorsunuz hadi. Güven kendinize çocuk adamlar. Çocuk adam yapma çocuk adam. Çocuk adam yenmeyin. Çocuk adam. Hayır be. Olsun. ikide bir. ikide bir yenildik. ikide iki. üçte yok. üçte iki kazandık. Yani. Star hediyemiz gelsin dedik ama yenildiğimiz için gelmedi. Dediğim gibi Spike'ın şeyini alacağım. Hiper şarjını. on bir seviye yapıp. Bunun da videosu gelir belki. Sezar sen falan gelmiş ama daha sezon gelmedi. Baksanıza arkadaşlar. iki gün on dokuz saat var daha. Evet şu ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da serimizin ikinci bölümüydü. Bir sonraki günde hangi karakteri, hangi karakterle, hangi oyun modunda oynayalım? Bunu yorumlara yazın. Ama yarına kadar yazmazsanız biz yine kendimiz ben yine kendim belirleyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.